Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lillezine ol kimseler için ki ü'lûne ila yapıyorlar min nisaihim eşlerine. Ey ila yapıyorlar. Yahrifûne ellâ yucami'uhunne, onlarla cinsi münasebette bulunmayacaklarına dair yemin eden kişiler için. Lillezine yahlifûne ellâ yucami'uhunne demektir. Min nisaihim. İşte bu adamlar için vardır terabbusu beklemek. İntizaru erba'ate eşhur, dört ay beklemek vardır. Yeni ila neydi? Burada özetle söylediği gibi kişinin kendi eşine yaklaşmayacağına dair yapacağı yemine ila deniyordu. Muvakkat olur, müebbet olur veya vakit bildirilmez. Üç şey. Ebediyen sana yaklaşmayacağım diyor veya işte dört aydan geçmek zorunda, en, en aşağısı dört aydır. dört aydan sonra sekiz ay, dört ay, sekiz ay gibi bir vakit belirtirse muvakkat vakit denmiş olur. Böyle söylüyor. Veya bir vakit belirtmiyor. Yemin ediyor eşine yaklaşmayacağına dair. İşte bu adam eğer bu yeminde durmak isterse ne yapacak? dört ay eşine yaklaşmayacak en az. dört ay eşine yaklaşmadıktan sonra ne olur? Hanefi mezhebine göre bir bayin talak vaki olmuş olur. Artık o kadın onun yabancısı olmuş olur. Yani onunla tekrar evlenmek istiyorsa yeni bir nikah akdi kıyması gerekir. Mehir vermesi gerekir. Tabii kadın kabul ederse. İşte bu Hanefi mezhebine göredir. Çünkü şurada söyleyecek zaten. İla vakti olduktan sonra da dönebilir diğer mezheplere göre eşine. Ama Hanefi mezhebi ila vakti olmuşsa artık bayin talak vaki olmuştur diyecek. dört ay on gün vardır. Fein fa, eğer dönmek isterse bu zevce ila yapan kişi raca'u, yani fein raca'u fiha, ila müddeti içerisinde dört ay müddeti içerisinde dönerse, dönmek isterse ev ba'daha veya ila müddeti olduktan sonra anil yemini, yeminden dönmek isterse ilel vati, cimaya, eşiyle birlikte olmaya, tekrar yaş, eş, eş hayata yaşamaya dönmek isterse ne olur? Fe innallâhe gafurun lehum, Allah ona gafurdur. Ma atehum min zararil mer'eti bil halefi, yeminle kadına vermiş olduğu, getirmiş olduğu zarardan dolayı Mevla onu bağışlar. Rahimun, merhamet edicidir bihim onlara. Tabi dönerse yemin etti adam, işte ne dedi? Vallahi sana dört ay boyunca veya daha fazla veya ebediyen yaklaşmayacağım dedi adam. Ama bu yeminde durmuyor, durmadı. Yani kadının kendisinden boşanmasını istemiyor. Yeminde kendi durursa kadını kendinden boşanmış olacak. Ne olacak bu adam? Yemin etmiş olduğu için eşine de döndüğünden dolayı yemin kefareti verecek ki eşi kendisinden boşanmamış olsun. O yaptığı yeminde durmayacak. Köle azat edecek veya on fakiri yedirecek veya içirecek, efendim, giydirecek veya bunlara gücü yetmiyorsa üç gün peş peşe o aralıksız oruç tutacak. Böylece ne oldu? Eğer dönerse dedi Mevla Hazretleri, yani yeminden döndüğü zaman yemin kefareti vererek eski eş hayatına dönmüş olacak. Böylece yaptığı yemini bozmuş olduğu için kefaret, yemin kefaretini yerine getirmiş oldu. Tabi raca'u fiha ila müddeti içerisinde dönerse Hanefi mezhebine göredir. Ba'da diğer mezheplerine göre. Hanefi mezhebine göre ne demiştik? Eğer ila müddeti dolduktan sonra dönemez. Bayin talak vaki olmuştur dedik.
Ve in azemut talaka, eğer adam dönmez de talaka azmederse, adamlar cemi olmuş burada gördüğünüz gibi, ey aleyhi yani azemut talaka devamlılığı azmederse. Bir şöyle ki nasıl? Lem yufi'u dönmüyor. Lem, lem yerci'u diyelim. Raca diye tefsir etmiş diye fa'u raca'u lem yerci'u dönmüyor adam, dönmedi. Dönmüyor değil. Dönmedi manasında. Cehdi mutlak diyelim. Dönmedi adam, dönmedi eşine, azmetti. Fel yuqi'u, o zaman ika etsinler yani gerçekleştirsinler, bunu yapsınlar. Hani azmederseler. Fe innallâhu muhakkak semi'un, Allah semi'dir. Bi kavlihim, onların kavline alimun bilicidir. Bi azmihim, ma azimlerini. El mana manidir. Leyse lehum ba'de terabbusi ma zükira. Onlar için yoktur ba'de terabbusi ma zükira. O zikrolunan müddet dolduk bekledikten sonra illel feyetu, ya dönüş vardır evet talak ya talak vardır. Tabi burada ill, o müddet dört ay müddeti bekledikten sonra illel feyetunu demiştik. Şafii mezhebine göre dönebilir. Ama bize göre bu müddet dolduktan sonra sadece talak vaki olmuştur. Ondan önce dönecek yani döneceksin. Fel mutallakatu, boşananlar yatarabbesne beklerler yani beklesinler manasında. Hatta ba harfi cer ile müteaddi olmuş bekletsinler manasında. Ey liyantazirne bekletsinler. Zaten burada emri gayipte ne yaptı? Bu fiil muzarinin şey, emir manasında olduğunu ifade etti. Bir enfüşeyne nefislerine beklesinler an nikah nikahtan. Ne kadar? Selâsete kuru, üç hayız miktarı diyoruz biz. Yani temzi, temzi min hini talaki. Talak vaktinden sonra geçecek üç kuru, üç hayız miktarı. Tabi hayız mı tuhur mu o ihtilaflı. Cemu karnın karnın cemesidir. Bir fetil kafı kafla okunur. Ve ve tuhuru, bu tuhurdur Şafi mezhebine göre, göre evil hayzu veya bize göre hayız miktarı bekleyecek Hanefi mezhebine göre. Çünkü kuru lafzı tuhur manasında, hayız manasında kullanmıştır. Kavlani. Bunun iki, iki görüş vardır diyor bunun hakkında. Ve de bu tabi bu hüküm yani vel mutalakatü boşanmış kadınlar üç hayız miktarı beklesinler kavli bu hüküm fil medhul bihinne kendisine duhul yapılan yani kendisiyle cinsi münasebette bulunan kadınlar hakkındadır. Veya hürmeti musahara gerçekleşecek kadar Hanefiye mezhebine göre baş başa kalmış erkek ve kadın hürmeti musahara gerçekleşecek kadar baş başa kalmış kişiler hakkındadır. Ama gayrunne bunların söylediklerinin dışındaki kadınlar felâ iddete aleyhinne onlar için bir iddet müddeti yoktur. Likâli Resulullah Allah Teala'nın sözünden dolayı ayetinden dolayı estağfirullah. Femâ lekum aleyhinne min iddetin ta'tedûneha. Femâ lekum sizin için yoktur aleyhinne o kadınlar üzerinde min iddetin müddet ki ta'tedûneha onu bekliyorlar. Yani duhul ve hürmet-i musahara yoksa ne yoktur? İddet müddeti de yoktur kadın şeyde. Kadın beklemesi gereken bir iddet müddeti yok. Şimdi burada benimkinden ve fî gayril âişeti ve sagirati demiş. Yani bu üç hayız miktarı beklemeleri medhul olan kadınlardadır.
Ve fi gayril aiseti fi gayril aiseti ve sagireti. Sagira ve aisenin de gayrısında olan kadınlardadır. Yani şimdi ne demek bu? Sagira ve aise olan kadınlar da bu hükme dahil değildir. Neden? Aise olan kadın elli yaşını doldurmuş, artık hayız görmüyor manasındadır. Hayız ve nifastan kesilmiş. Ve sagira daha hayız görmeyen küçük kız diyelim. Şimdi bunlarda ise durum nedir? Feiddetuhunne selâfetü eşhurun. Bunların iddeti üç hayız miktarı değildir. Bunların iddeti selâfetü eşhurin. üç ay beklemelerdir. Yani Ayşe ve sagira olan bayan ne yaptığı zaman üç ay miktarı beklediği zaman onun şeyi bitmiş olur. İddet müddeti, ne diyelim sana? Talak müddeti bitmiş olur. Vel hamilu, hamile olan kadın feiddetuhunne en yada'ne hamlehun. Onların iddeti ise hamilelik çocuklarını doğurmasıdır. Hamlehunne çocuklar taşımış oldukları çocukları doğurmasıdır. Kema fi suret talak, talak suresinde geçtiği gibi. Vel ima'u cariyeler. Yani cariyelerin hükmü nedir? Feiddetuhunne onların iddeti ise Kur'ani iki kuru iki hayız miktarı beklemektir. Neyle sabittir bunların hükmü? Biz sünneti sünneti seniyede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanıyla bunların hükmü belli olmuştur. Cariyeler. Ve la yahillu lehunne. O kadınlara helal olmaz. En yektumne ma halakallahu fi erhamihinne. Allah'ın onların rahimlerinde yaratmış olduğu şeyi gizlemeleri o kadınlara helal olmaz. Neden tabi rahimlerde minel veledi vel hayz. Hayızda mıdır, temizlenmiş midir, çocuk var mıdır, hamile midir, değil midir? Bunları gizlemeyecekler eşlerinden. Tabi in künne yu'minne billahi, eğer Allah'a iman etmişse, etmişseler vel yevmil ahir ve ahiret günü iman etmişseler durum budur. Ve bu'uletuhunne eşleri, ezvacuhunne zevceleri o kadınların ehakku bi raddihinne onlara dönmeye daha layıktır. Bi müracaatihinne ve onlara dönmeye daha layıktır. Velev ebeyne şayet onlar yüz çevirseler bile. Tabi bu onlar yüz çevirseler bile rıc'i talak için geçerlidir. Yani rıc'i talakta adam döndüm demesiyle veya tutmasıyla veya öpmesiyle artık eşine dönmüştür. Eşinin ben kabul etmiyorum demesi gibi bir şeyi yoktur. O bayin talakta geçerlidir. Müddet olduktan sonra artık kendi nikahına gerekir. Kabul, o da kadın kabul ederse bayin talakta. Ama rıci'de ne vardır? Adamın dönmeye hakkı vardır. Bayan kabul etmese bile. Yani zaten İslam'da bayana kabul etme veya etmeme gibi bir tercihe hak sunulmuyor rıci talakta. E fi zâlike işte yani ve fi zâlike hakku bi raddine fi zâlike fi zamanın tarabbusu, bu bekleme zamanı içerisinde adamın dönme hakkı var. Hakkı daha layıktır dönmeye. Yine aradu şayet irade ederseler bu adamlar ıslahı ıslahı beynehuma kendisiyle zevceleri arasındaki bir ıslahı düzeltmeyi irade ederseler. La idrar el meret, yoksa kadına zarar vermeyi değil.
Yani bu, bu nedir? Tahridun ala kastihi. Islahı irade etmeleri üzerine Mevla burada kastetmiştir. Yoksa la şar, la şarda li cevazir rac'ati. Dönmenin şartı adamın ıslahı irade etmesi değildir. Bunu şart değil, bu in şart manasında değil. Tahrid olarak getirilmiştir burada. Teşvik olarak getirilmiştir. Yani Mevla ıslahı irade etmek niyetiyle dönün tavsiyesinde ne yapmıştır? Buraya teşvik etmiştir. Çünkü rıci talakta ne dedik? Adam istediği şekilde dönebilir. Bunu istediği şekilde derken ister zarar vermek veya ister ıslah etmek manasında demiyoruz. Adamın dönmeye yetkisi vardır. Eşi kabul etmese bile, çünkü eşe rıci talakta böyle bir hak sunulmamıştır. Bayin talakta olduğu gibi bayin talakta ister kabul eder ister etmez. Müddet olduktan sonra ayrılabilir. Burada ise bu şart değildir. Yani li cevazi ricati ve hâdâ fi talakir ric'i, bu rici talakta bu geçerli, geçerli bir hükümdür. Bayin talakta böyle bir şey demin dediğimiz gibi kadına ayrılmış olduğundan dolayı tekrar nikah hakkı verilmiştir. Ve hakku şuradaki hakku bir raddine demişti. Bir müracaat hinne eşlerine dönmeye daha layıktır dediler ya. La tafdile fih. Burada bir tafdil yoktur. Çünkü la hakka li gayrihi. Başkasının onun eşinde hiçbir hakkı yoktur ki nikahine fil iddeti. İddet müddeti içerisinde kadınların nikahında başkalarının hiçbir hakkı yoktur ki bu tafdil manasında olsun. La hakku da ismi tafdildir ama tafdil manası kastolmamıştır. Yani dönmeye ayrılmaktan siz daha layıksınız manası kastolmuştur. Yoksa başkalarından daha layıksınız değil. Çünkü başkası o adamın eşinin tarabbusunda, yani nikah müddeti içerisindeyken başka hiç kimsenin o adamın eşinde hakkı, hukuku yok. Yani evlilik meselesinde. Hatta müracaat edemez, kadına ima edemez, kadına ifade edemez. O hala ilk eşinin kendisini boşanma, boşanmış olan ama daha müddeti bitmemiş olan adamın eşidir o. Bu nedenle başkası daha layık değil, dönmeye daha layıksın manası veriliyor buraya. Bunu, bu nedenle Musanif Hazretleri ve hakku la tafdile fihi. Burada bu tafdil söz konusu değildir başkasıyla kendisi arasında. İz la hakka li gayri bin nikahim fil iddeti. İddeti içerisindeyken o kadınların nikahına başkasının hiçbir hakkı yoktur diyerek burayı ifade, ifade etti, açıkladı. Ve lehunne o kadınlar için şimdi lehunne ve aleyhine ve lehunne o kadınlar için vardır alel ezvaci. Zevcelerinin üzerinde hak vardır. Ne gibi? Mislüllezi o bir hakkın misali ki lehunne adamlar içindir o hak aleyhine eşlerinin üzerine üzerinde geçerli. Minel hukuku haklardan. Şimdi şöyle bir özet verelim. Tekrar mana vereceğiz.
Nasıl ki erkeklerin kadınların üzerinde bir takım hakları varsa kadınların da erkeklerin üzerinde bir takım hakları vardır dedi. Aynı öyle hakları vardır dedim misalde gibi. Aynı öyle deyince erkeğin hakkının daha fazla olduğunu söyleyecek. Ve lehunne kadınların lehine vardır. Mislüllezi ol bir hakkın benzeri ki aleyhinne, kendilerinin aleyhine olan. Yani nasıl ki sizin kadınlar sizin aleyhinize, üzerinize diyelim buraya. Üzerinizde haklardan bir erkeklerin haklarından bir takımlar varsa erkeklerin üzerinde de sizin lehinize olan bir erkeklerin üzerinde de sizin lehinize olan bir takım haklar var. Ne gibi? Mislüllezi aleyhinne. Sizin üzerinize aleyhinize olanların gibisi erkeklerin de aleyhinedir. Sizin lehinize olarak. Neyle tabi bil marufi şer'an. Maruf ile böyledir. Şer'an. Şeriatın hükmüyle böyledir. Şeriata göre haklar, hukuklar vardır. Yoksa güncel nizamlara göre haklar, hukuklar şeriata uygun olmayabilir. Ne gibi güncel nizam? iki bin yirmi üçteyiz. Mart ayındayız. İşte ne diyelim? Burada şu anda ne kanunu var? Türkiye'de Allah taşları Müslümanları bundan kurtarsın. Kadın ayrıldıktan sonra erkek kadına devamlı nafaka vermek zorunda kalıyor. Halbuki üç, o, bu hayız miktarı beklemesi müddeti içerisinde onun karısı olduğu için ona üç ay boyunca veya üç ay miktarı bakmak zorundadır İslam'a göre, o nafakasını verir. Ayrıldıktan sonra artık onun ne karısıdır? Bitmiştir mesele. Ona yabancı bir karı gibidir. Bakmak zorunda değildir. Ama güncel geçerli olan şu zamanın yasal kanunlarında diyelim yönetim şeklinde Cumhuriyette ne var? Kadına hala ayrıldıktan sonra adam süresi nafaka, nafaka veriyor. Bu adama zulümdür. Kadınlar da Müslümanım diyorlar ama çatır çutur bu parayı yiyorlar. Haram yemiş oluyorlar. İşte bil ma'rufi şer'an min husnil uşrati, nedir o şer'an maruf olanı? Min husnil uşrati, güzel, yani kadınların lehine erkeklerin üzerine olan haklar güzel geçim sağlayacak ve terk kadına zarar vermeyecek ve nahve zâlike ve bunun gibi şeyler gözetecek, koruyacak, muhafaza edecek eşini. Ve lirricali adamların lehine vardır, aleyhine kadınların üzerinde bir takım sorumlu, kadınların üzerine dedik ne vardır? Derecatün, bir takım üstünlük vardır. Yani adamlar kadınlardan daha üstün dedi. Bazı hususlarda faziletün, derecatün fazilet vardır fil hakkı, hakta. Min vücubi taatihinne, onların kadınların taatının vacip olmasından lehunne adamlara, lehum adamlara. Niçin? Lima sâkuhu, çünkü adamlar sevk ediyor o kadınlara minel mehri, mehirden vel infakı ve infaktan. Afen, kadınlara demeyelim de şu huyu buraya çevireceğiz. Lima o bir şeyden ki sâkuhu, o şeyleri sevk ediyor adamlar. O şeyleri mine maya açıklıyor. Minel mehr vel infakı, mehirden ve infaktan. Yani adam kadın evlenirken mehir veriyor. Kendisiyle birlikte olacak.
Vel infak ve günlük geçimini temin ediyor çalışarak. Sorumluluğunu almış artık onun geçimini, infakını yani gücü miktarında, zenginse zengin adam, fakirse fakir miktarını, orta haliyse orta hali miktarı onun infak miktarı, infakını yüklenmiş. İşte bundan dolayı da hem şöyle diyelim, el yedun ulya hayrun minel yedü süfla. Veren el alınan elden daha hayırlıdır hadis-i şerif. E erkeğe Allah sen veren el olacaksın diye emredince ona göre bir geçim temin ediyor Mevla. Ona göre gönderiyor rızkı. Kadına da ne yapacak? Evinde namusunu, iffetini bekleyecek. Çocuklarını güzelce yetiştirecek. En büyük görev neydi? Annelik göreviydi. Onun için ehemmül mühimmat, mühimlerin en mühimi nedir? Anne olabilmesidir. Tabi bu devirde çocuğunu ahlaklı güzel yetiştirebilen anne sayısı da çok fazla değil. Çünkü çalışa, çalışacak, iş kadını olacak, bir de anne olacak. İkisi bir arada gitmez. Zaten bir kadının namahrem erkeklerle muhatap olduğu hiçbir işte çalışması caiz değil. Vallahu Allah Teala azizun, aziz yüce olandır fi mülki mülkünde. Hakimun hikmet sahibi olandır fi ma debberahu li halkihi. Halk mahlukatının işlerini tedbir etme hususunda da hikmet sahibidir. Yaptığı hiçbir işi boşa yapmaz Mevla Teala Hazretleri. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bis sünnetin nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tammen kamilen velhamdülillahi rabbil alemin.